M H P teşkilatları üyeleriyle bir araya geliyor. Bir ve Birlikte Hilal'e Doğru Türkiye temasıyla yirmi yedi bölgede toplantılar yapılacak. Bu toplantıların ilki bugün Erzurum'da gerçekleştirildi. Toplantı M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın katılımıyla gerçekleşti. Erzurum M H P İl Teşkilatı partinin bölge toplantısına ev sahipliği yaptı. Ağrı ve Muş Teşkilatları Bir ve Birlikte Hilal'e Doğru Türkiye temasıyla buluştu. Toplantı M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın katılımıyla gerçekleşti. M H P'nin yirmi yedi bölgede düzenleyeceği Bir ve Birlikte Hilal'e Doğru Türkiye toplantılarının ilki Erzurum'da yapıldı. Partiler Yakutiye Spor Salonu'nda bir araya geldi. M H P Ağrı ve Muş Teşkilatları da toplantıdaydı. Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın toplantıya başkanlık etti. Semih Yalçın yaptığı konuşmasında Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı açıklamalarına ilişkin konuştu. Yalçın, Bahçeli'nin açıklamasını siyasi bir dönüm noktası çağrısı olarak değerlendirdi. Emperyalist tehdidi savuşturmak için herkesi her kesimi gönüllü seferberliğe, birlik ve beraberliğe davet etmiştir dedi.
Doğrudan Türkiye'nin bekasına, milletimizin egemenliğine dönük emperyalist tehdidi savuşturmak üzere herkesi, her kesimi gönül seferberliğine, birlik ve beraberliğe davet etmiştir. Bu davet içeriye olduğu kadar dışarıya da dönük mesaj taşımaktadır. Bu davet yerel siyasi aktörler kadar uluslararası güç odaklarını da güç odaklarına da yönelik bir hamledir. Genel Başkanımızın daveti A B D başta olmak üzere milli bütünlüğümüzü hedef alan küresel aktörlerin bölgeye dönük planlarını buruşturup çöpe atmıştır.
Semih Yalçın, Devlet Bahçeli'nin açıklamasına ilişkin köprüden sonraki son çıkıştır uyarısında bulundu.
İktidar olma hırsından ve siyasi basiretsizliklerinden ötürü ülkenin gerçeklerini görmeyenler için bir nevi ikazdır. Yaklaşan küresel tehdidi algılamayanları uyarmayı, uyandırmayı amaçlayan köprüden önceki son çıkış hatırlatmasıdır.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın, hain TUSAŞ saldırısına da değindi. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bütün siyasi riskleri göz önüne alarak yaptığı çağrının ne kadar yerinde ve anlamlı olduğu bu saldırıyla ortaya konmuştur dedi.
Bütün siyasi riskleri göze alarak yaptığı çağrının ne kadar yerinde ve anlamlı olduğu bölücü terör örgütü P K K'nın TUSAŞ'ta yaptığı alçakça saldırıyla ortaya çıkmıştır.
Malum çağrının çok önemli temellere, sağlam gerekçelere ve liderlik ferasetine dayandığı hemen anlaşılmıştır. Sayın Genel Başkanımızın tarihi daveti kamuoyunda ciddiyetle değerlendirilirken ve bu hususta geniş bir konsensüs hasıl olmaya başlamışken, küresel emperyalizm başlamakta olan müsbet iç süreci sabote etmek üzere düğmeye basmıştır.
M H P'nin birlik ve dayanışma temasıyla Türkiye genelinde organize ettiği toplantılar farklı illerde devam edecek.